Ölümün insanlığa hizmet edecek. Geber Emporio!
Havayı öldürdüğünde hava tahmini yeteneğini diske yazmıştı.
Tanrı adına yok ol! Güçsüzlüğünü bil Emporio!
Aa, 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 ne? Aa, aa, ne oluyor? Hava raporu! Aa, aa, kes şunu Emporio! Buraya yollayan Jolin'e de yenildin.
Hava, Efif, Hermes, Anasui ve hatta Jotaro. Hazırlıksız olan sensin PUCCİ. Adalet yolunda yürümek kaderin ta kendisi. Kes şunu! Anlıyormuş gibi saçmalamayı kes! Seni önemsiz velet! Aa, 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 aa. Ora, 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 ora. Aa, aa, aa.